Aşağıdaki özdeyişlerin hangisi William Shakespeare'in şiirinde verdiği öğütlerden herhangi biriyle ilgili değildir? Arkadaşlar, William Shakespeare şiirinde diyor ki, mutluyum çünkü kimseden bir şey ummam, beklentiler daima yaralar. O zaman hiç kimsenin ilgisine ihtiyaç duymadığın gün olgunlaşırsın özdeyişi burası için uygun. Sonra diyor ki hayat kısadır. Öyleyse hayatınızı sevin, mutlu olun ve gülümsemeye devam edin. O zaman yaşam önemli sözleri gönlümüzde gizlemek için fazlasıyla kısadır. Şiire uygun. Devam edelim. Sonra ne diyor? Yazmadan önce düşünün, harcamadan önce kazanın. Dua etmeden önce bağışlayın, incitmeden önce hissedin. En büyük ihtiyacımız hoşgörü, en büyük düşmanımız ön yargıdır. Doğru cevap B şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi metinde altı çizili atasözüyle çelişir? Nasıl başlıyor metin? Hata yapması insanı denemekten vazgeçirmemelidir. İnsan hata yapsa da denemelidir, denemelidir, denemelidir. Thomas Edison'un deneyleri örnek olarak verilmiş. Kaç deney yapmış, en sonunda başarmış. Peki altı çizili atasözünde ne söyleniyor? Islanmışın yağmurdan korkusu olmaz. Islanmış insan yağmurdan korkmaz. Biraz daha basitleştirirsek böyle. Islanmış nasıl olsa bir kere daha ıslanmaktan neden korksun? C şıkkında diyor ki sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Kötü bir tecrübe yaşayan, herhangi bir konuda kötü bir deneyimi olan insan aynı şeyi bir daha yaparken iki defa düşünür, değil mi? C şıkkında anlatılmaya çalışılan şey bu. Ama metindeki altı çizili atasözünde ne söyleniyordu? Islanmış artık. Kötü bir tecrübe yaşamış. Bir dahaki kötü tecrübeden korkar mı insan? Korkmaz. Arkadaşlar, altı çizili atasözüyle C şıkkındaki atasözü birbiriyle çelişiyor. Yani birbirine ters şeyler anlatmaya çalışıyor. A şıkkında iki karpuz bir koltuğa sığmaz. Birden fazla iş aynı anda yapıldığında Zor olabilir sonuca varmak. B şıkkı insan ayaktan at tırnaktan kapar. Hastalıklar çoğunlukla ayaktan kapılır. Damdan düşen damdan düşenin halini bilir. Aynı duruma düşmüş, aynı zor durumu yaşamış insanlar birbirinin halinden daha iyi anlar anlamına gelir. Bu metinde numaralanmış ifadelerin anlamları hangisinde doğru verilmiştir? Gittiğimiz yer göz alabildiğine gelinciklerle kaplıydı. Göz alabildiğine. Arkadaşlar bu terim çok geniş yerler için kullanılır. Dolap beygiri gibi dönüp duruyor diyor Ayhan için. Diz boyunu aşan çayırların ve gelinciklerin arasında koşarken saatini düşüren Ayhan, dolap beygiri gibi dönüp duruyor. Telaşla saatini arıyor. Dolap beygiri. Arkadaşlar şöyle bir gerçek anlamını düşünün. Dolabın içine bir beygirin girdiğini düşünün. Beygir at demek. Bir dolabın içinde beygir düşünün. Alan çok dar olur değil mi? Dar alanda hep aynı işi yapmak. Doğru cevap C şıkkıdır. Buna göre aşağıdaki türkülerin hangisinde bir kimseden daha önce birçok ricada bulunduğu için yeni bir şey istemeye sıkılmak anlamında bir deyim kullanılmıştır? Anama babama sözüm kalmadı, bir su ver demeye yüzüm kalmadı. İkinci dizeye dikkat edelim. Anama babama sözüm kalmadı, bir su ver demeye yüzüm kalmadı. Artık bir su ver demeye bile çekiniyorum. Doktora tabibe lüzum kalmadı, el çek tabip el çek benim yaramdan. Doğru cevap A şıkkıdır. Buradaki yüzüm kalmadı deyimi yukarıdaki açıklamaya uygundur. Bu parçada numaralanmış cümlelerdeki bilgilere aşağıdakilerden hangisi örnek olamaz? Deyimler en az iki kelimeden oluşan ve anlamca kaynaşmış söz gruplarıdır. Birinci cümle alan razı, satan razı. Birinci cümle uygun bir deyimle örneklendirilmiş. İkinci cümleye bakalım. Bazı deyimler hem gerçek hem mecaz anlamlıdır. B şıkkında verilen deyim sadece mecaz anlamlıdır.
Uygun bir örnek verilmemiş B şıkkında. Üçüncü cümle deyimlerin çoğu fiil şeklindedir. Evet, makmek şeklinde biter. Saçını başını yolmak da uygun bir örnek olmuş. Dördüncü cümle ama yargı bildiren deyimler de bulunmaktadır. Yani cümle halinde deyimler de bulunmaktadır. Atı alan Üsküdar'ı geçti bunlardan biridir. Doğru cevap B şıkkıdır. Deneyim birinin belirli bir sürede veya yaşamı boyunca edindiği bilgilerin tamamıdır. Deneyimin eş anlamlısı tecrübedir. Buna göre hangisinde deneyimi anlatan bir söz kullanılmıştır? A şıkkı, iftardan sonra tatlıyı çok yiyip ipin ucunu kaçırınca hastanelik oldum. İpin ucunu kaçırmak, bir şeyi abartmak, deneyimle ilgisi yok. B şıkkı, sabahlara kadar düşünüp durma boşuna, derdi veren devasını da verir. Burada da deneyimi, tecrübeyi anlatmaya çalışan bir ifade yok. C şıkkı, hava kararmasına rağmen çocuk eve dönmemiş, tüm ailede kapı kapı dolaşıp onu aramış. Kapı kapı dolaşmanın deneyimle ilgisi yoktur. D şıkkı, uzun yıllar esnaflık yaptığından insan sarrafı olmuştu. Bakın cümlenin başı da önemli. Uzun yıllar esnaflık yaptığından insan sarrafı oldu. Demek ki insan sarraflığı deneyimle, tecrübeyle ilgili bir kavram. Doğru cevap D şıkkıdır. Vefa nedir bilir misin? Vefa arkanda bıraktığını, giderken yaktığını yabana atmamandır. Vefa dostluğun asaletine, bir dua sonrası verilen sözlere, hayallere ihanet katmamandır. Aşağıdaki özlü sözlerden hangisi Mevlana'nın bu metinde anlattıklarıyla ilgilidir? A şıkkı, nerede gönlü kırık görsen merhem ol. Gönlü kırılan insanlara yardımcı olmakla ilgili bir şey anlatılmıyor yukarıda. Vefadan dem vuruluyor, vefadan bahsediliyor. Bahçıvan bir gül hatırı için bin dikene su verir. Ne demişti altını çizdiğim yerlerde? Vefa arkanda bıraktığını, giderken yaktığını yabana atmamandır. Önemsiz gibi görülen şeyleri yabana atmamak. Bir gülün hatırı için bin dikene su vermek. İşte gülün hatırı, güle duyulan vefa bunu gerektirir.
B şıkkındaki özdeyiş uygundur. C şıkkı insan babasına borçlu olduğu saygıyı ancak baba olduğu zaman duyar. Burada birini anlamak için onun durumuna gelmek, onun yerine kendimizi koymak anlatılıyor. Dostlarımızdan şüphelenmek onların ihanetinden çok daha utanç vericidir. Dosttan şüphe duymak. Burada da Mevlana'nın anlatmaya çalıştığı şey değil. Doğru cevap B şıkkıdır.